Salavat sadece bir söz değil, göklerin kapısını açan ilahi bir anahtardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim bana bir salat getirirse, Allah ona on misliyle salat eder. Düşünsene bir kere, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dedin, Allah sana on rahmet gönderiyor. Hangi dua bu kadar kesin karşılık bulur? Kalbinde sıkıntı mı var? Günah yükün ağır mı geldi? Salavat, günahların affına vesiledir. Çünkü Allah'ın rahmetiyle birlikte kalbe nur iner, kirler silinir. Dua kapılarını açan ilahi anahtardır. Birçok alim der ki, duan kabul olmuyor mu? Önüne ve sonuna